Mine onu oku. Mine onu oku. Okula kalem al. Okula kalem al. Ona kum alma. Ona kum alma. Mumu koklama. Mumu koklama. Numan o oluk. Numan o oluk. Oluk kumlu mu? Oluk kumlu mu? O kokulu elma. O kokulu elma. Kumu elekle ele. Kumu elekle ele. Onun okulu kuleli. Onun okulu kuleli. İki lokma al. İki lokma al. O okul ilkokul. O okul ilkokul. O okul anaokulu. O okul anaokulu. Ninene konuk ol. Ninene konuk ol. O kukla komik. O kukla komik. Ali elin unlu mu?
Ali, elin unlu mu? O nine kilolu. O nine kilolu. İki kolunu kullan. İki kolunu kullan. Kakaolu kek onun. Kakaolu kek onun. Limonlu kek annemin. Limonlu kek annemin. Onluk mumu kullanma. Onluk mumu kullanma. O malum konu mu? O malum konu mu? Mualla elini unlama. Mualla elini unlama. O kulak minik. O kulak minik. Kemikli et kullanma. Kemikli et kullanma. Onun eli lekeli. Onun eli lekeli. Ali onunla kal. Ali onunla kal. Eline kumu alma. Eline kumu alma. Kollu elbise al. Kollu elbise al.
Melek keki unla. Melek keki unla. Melike kolluk kullan. Melike kolluk kullan. Ali kolun lekeli. Ali kolun lekeli. Kamil kumu ele. Kamil kumu ele. Okan limonluk kullan. Okan limonluk kullan. İlk konu onun. İlk konu onun. Kemal onu okuma. Kemal onu okuma. Konuk ol, onunla kal. Konuk ol, onunla kal. Ali konum kullan. Ali konum kullan. O koli oluklu. O koli oluklu. Naim o kuka. Naim o kuka. Melik o kule. Melik o kule. O koku ne? O koku ne? Nine emekli Olun. Nine emekli olun. Ela manken olun. Ela manken olun. Kolun unlu mu? Kolun unlu mu? Ekin komik olun. Ekin komik olun. Limonu unutma, al. Limonu unutma, al. O kanunu oku. O kanunu oku. Ali okullu olun. Ali okullu olun. Onun ununu alma. Onun ununu alma. O konu komik. O konu komik. Emin numune al. Emin numune al. 2 kilo un al. Emine unu al. Ununu ele, elekle unu ele. Nil mum al. Kokulu mum al. 2 mumluk kullan, kokulu Mumu kullan. Emel o lokum. O lokum limonlu. Unlu olan kakaolu al kokulu lokumu.